Sedat Peker bu defa attığı tweetleri silmedi, bir dönem kendisini sorgulayan emniyet müdürünü saygıyla uğurladı. Peker, Saçan'la ilgili yaptığı iki paylaşımı geri çekmedi. Eski İstanbul Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürü Adil Serdar Saçan geçen hafta hayatını kaybetti. Bir süredir onkolojik tedavi gören Saçan'ın cenazesi İstanbul'da düzenlenen cenaze töreni sonrası toprağa verildi. Görev yaptığı dönemde Nesim Malki cinayeti, Albayraklar Holding, BİT'ler, Akbil, Adnan Oktar, Telekulak ve Şike soruşturmalarını yürüten Saçan, Peker, Alaattin Çakıcı ve Sedat Şahin'e operasyonlar yaptı. Adil Serdar Saçan 2008 yılında Ergenekon kumpasında tutuklanarak 16 ay cezaevinde kalmıştı. Sedat Peker saygıyla uğurladı. Sorguladığı isimlerin bile saygısını kazanan Adil Serdar Saçan'a yönelik dikkat çeken bir paylaşım geldi. Kendisine yönelik operasyon yapan Saçan'a saygısını sunan Sedat Peker, Saçan'ın Ergenekon kumpasında verdiği ifadeyi retweet yaptı. Peker'in retweet yaptığı paylaşımda Saçan'ın mahkemede siyasal görüşünü açıkladığı anlar yer alıyor. Saçan savunmasında siyasal görüşümü söylemek istiyorum, ben solcu değilim, sağcı da değilim, Fethullahçı da değilim, ben anamdan doğduğum günden beri Mustafa Kemal Atatürk'ü seven, Mustafa Kemal Atatürk için canımı verecek kadar ona bağlı olan bir vatandaşım ifadeleri yer alıyor. KRT TV Genel Müdürü Adnan Bulut, Sedat Peker'in Saçan'la ilgili paylaşımını retweet etmesini şöyle yorumladı. Bulut, Peker'in Saçan'ı şanıyla şerefiyle uğurlamasına dikkat çekerek şu ifadeleri kullandı. Dostun da düşmanın da hayırlısı. Adil Serdar Saçan organize şube müdürüyken Sedat Peker'le ilgili çok zor bir mücadeleye girdi. Bugün Sedat Peker kendisine operasyon yapan Adil Serdar Saçan'ı şanıyla şerefiyle uğurluyor, bize de bunu tarihe not etmek düşüyor. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.